Birer skor çıktı. Orada şimdi Baros aldı skoru. Jox açılmış. Leymate'den bir skor geldi. Leymate'den bir skor daha Leymate. Dışarıda Parabellum'u da vurmayı başardı Brock. Tek kalan Meteki var. Meteki depodan. Rakibini vurmayı başardı. Önünde Brock var. Brock vurabilecek mi? Şimdi arkasından dolandı, yakaladı Meteki. 5-4 kazanıyor Infinity Gaming. İsim, tek kalan isim de Brock. Orada Felling skor gelir mi? Brock aldı bir skor, ikinci skor da Brock. Çok güzel iki vuruş. Geldi. Pencerenin içine bir bomba. Kensei'den bir skor geldi. Arkasından atlayan oyuncu var. Beko aldı skoru. Çok güzel bir skor. Stomen. İnanılmaz iki skor. İşte bu bir. İşte bu da iki. Bir de arkaya döndü. Çatını bıraktı. Şimdi buna göre pozisyon alacaklar. Jupatsen'i düşürüyor Jox. Çok güzel bir vuruş. Kensei 1'e 2 kaldı.
Bomba kuruldu.
Jox'u arıyor. Jox orada. Jox! Bir skor daha. 5 skora ulaştı Jox. Kensei'ye çatı çıkarttılar. A'ya girmiş bulunuyor şimdi. Oo, response! İkinci vuruş da çok iyi. Emir şimdi bir shoulder denemesi. Oo, işte sürpriz headshot'ı buldu. Direkt olarak tekledi Kensei'yi. Backup'a gelen Nico var. Nico'ya da çok güzel vuruyor. Massimo'yu düşürmeyi başardı. 1v4 kalan Jupatsen var. Birinci oyuncuya çok güzel bir headshot çıkarttı Jupatsen. İki oyuncunun canı da çok az. Suspect'i vurdu takdirde roundu kazanabilir. Şimdi bomba kurmaktan vazgeçip geriye yöneldi. Jupatsen tekrar plant tarafına doğru geliyor. Çok güzel bir headshot buldu Suspect'e. Jupatsen. Jupatsen birinci rakibi karşısında. Jupatsen terse döndü. Birinci rakibini vurmayı başardı. Bakalım devamı gelecek mi? Kendini çok güzel bir konuma attı şu anda. Üstüne gelen bir jest var. Round'un gittiğini göreceğiz. Jupatsen 1v4 kazanıyor. Mükemmel bir clutch alıyor. Mükemmel.
Emir bu arada çok agresif midde. Çok güzel bir yere atmış kendini. Buradan bir sürpriz yapabilir. Şu anda birinci oyuncuyu vurdu. Arkadan bir oyuncu daha var. Chavez orada. Chavez orada, Emir'den bir skor daha geldi. Emir bir skor daha aldı. Neler yapıyor bu çocuk? 12 skora ulaşmış. Roket de orada. Güzel bir eşat çıkarttı. Mid tarafında Surprise'da düşürüyor. Hazer'den bir skor daha çıktı. Orada Mofalex. Hatta fazla hataya izin vermiyor. Hazer tek başına. Felink orada. Felink'i vurmayı başardı. Bir anda 1'e 2'ye geldi. Hazer 10 skora ulaştı. Şimdi rakibin üstüne gidiyor. Hazer bir oyuncuyu vurdu. Meteki orada. Meteki de vurabilecek mi? Meteki de vuruyor. Hazer! İnanılmaz bir round kazandı Bulls. İnanılmaz.